Merhaba arkadaşlar. Korece'de ricalardan bahsedeceğim. Birincisi ora, ra, 제발 방 정돈 좀 해라. Allah aşkına odanı biraz toparla. Emirlerde bu şekilde yapılıyor. Mesela 이렇게 해라. 이렇게 해. Bu şekilde yap derken ra daha çok vurgu, emir, ona karşı, o kişiye karşı emir verdiğinizde vurgular. Bir diğeri ojo, 좀, ojo. 내일 아침 7시에 좀 깨워줘요. Yarın sabah saat 7'de uyandırın. Lütfen, lütfen de katabilirsiniz. Anlamına da geliyor. Lütfen de anlamına da gelebiliyor. Yani o anlamı veriyor. 좀 깨워줘요 derken ojo yapıver, ediver aslında. Uyandırıver. 내일 아침 7시에 좀 깨워줘요. Burada yo'yu düşürebilirdik. Yo'yu atıp direkt 내일 아침 7시에 좀 깨워줘 şeklinde yapabilirdik. Yo biraz daha şey oldu. Saygılı şekilde söylemiş oldu. Bir diğeri 학교 정문 앞에 세워주세요. Bu biraz daha saygılı. Bu 깨워주세요 da, bu 주세요 da olabilirdi. Ama burada 조요 yaptı. İkinci derecede saygılı. Bu en üst seviye. 학교 정문 앞에 세워주세요. Okulun önüne bırakınız lütfen. Bu biraz daha bundan saygılı. O 주세요. O 주세요. Bir diğeri 미안하다, 고맙겠다, 감사하겠습니다. Böyle böyle yaparsanız teşekkür edeceğim ya da işte iyi olacak, iyi olur anlamında. Ama işte şeyde Türkçe'ye tam olarak çevirdiğiniz zaman, yani otomatik çevirdiğim normal Türkçe anlamında yapar mısın, eder misin anlamında. 아빠 저 돈 좀 주셨으면 하는데요. Baba bana biraz para gönderebilir misin? Versen iyi olur anlamında. Ama Türkçe işte tam olarak şey oluyor. Türkçe'ye çevirdiği zaman o bana biraz para gönderebilir misin? 저 bana 돈 para 좀 biraz 주셨으면 versen 하는데요. Olacak, iyi olacak. Verebilir misin?
Bir diğer cümle 다음부터는 시간을 꼭 지켜주시면 고맙겠어요. Bir dahakine dediğiniz saatte gelirseniz sevinirim. Ya da teşekkür, minnettar olurum. Teşekkür ederim. Minnettar olurum belki daha iyi olur. Burada gelirseniz sevinirim anlamında çevirdim. 다음부터는 bir dahaki sefere 시간을 aslında zamanı kesinlikle tutarsanız, yani kesinlikle sizin söz verdiğiniz gibi 꼭 지켜주시면 yani söz verdiğiniz gibi tutarsanız 고맙겠어요. Minnettar olurum. Bir dahaki dediğiniz saatte gelirseniz sevinirim. Bu şekilde çevirdim. Belki yanlış olabilir ama bilmiyorum, bu şekilde çevirdim. O anlam verdiği için. Bir diğeri 좀 줄래 ya da 주시겠어요. Örnek cümle yapacak olursak 여자 향수 좀 보여주실래요? Bayan parfümlerini gösterir misiniz? Gösterebilir misiniz? 여자 향수, bayan parfüm biraz gösterebilir misiniz? Nerede olduğunu yani gösterebilir misiniz diyor. Dükkana girdiniz mesela. 여자 향수 좀 보여주실래요? Gösterebilir misiniz? Bayan parfümlerini. 물 좀 갖다 주시겠어요? Biraz su verir misiniz? Su getirir misiniz? Anlamında aslında. Getirip bana verebilir misiniz? 물 좀 갖다 suyu alıp 주시겠어요? Verir misiniz? Biraz su verir misiniz anlamında. Bir diğeri 좀 주실 수 있을까요? Yapabilecek misiniz? Verebilecek misiniz? 죄송하지만 affedersiniz ama 라디오 소리 좀 줄여 주실 수 있을까요? Affedersiniz ama radyonun sesini biraz kısabilir miyiz? Biraz kısmımız mümkün müdür? Anlamında. 너무 비싼데 좀 깎아 주실 수 있어요? Bu çok kullanılabilir. Bu çok kullanılır. 너무 비싼데 çok pahalı da 좀 깎아 주실 수 있어요? Biraz indirim yapabilir misiniz? Şeklinde. Bu şekilde bu kalıpların çoğu zaten kullanılıyor. Günlük yaşamda kullanılıyor. Teşekkür ederim.